Merhaba arkadaşlar tekrar. İlk videonun vermiş olduğu heyecanla kendimi tanıtmayı es geçmişim. İsmim Ömer, İstanbul'da ikamet ediyorum. Bir kimya firmasında bir süredir yöneticilik yapmaktayım. Ayakkabı sektörüne yönelik yapıştırıcı üretimi yapan bir firmadayım. Gün içinde tabii çok yoğunluklarım oluyor. Aynı zamanda geçmişte tabii çeşitli sektörlerde yöneticilik pozisyonlarında ya da satış pazarlama tarafında bayağı bir tecrübem oldu bu süre gelen zamanda. Yani sizlere söylemem gereken tamamen samimiyetle, hiçbir kurgu, hiçbir işte atıyorum bir edit falan videoda olmadan, dediğim gibi bir ilk videomda da bahsetmiştim dinleyenler olduysa. Yani böyle tamamen spontane, doğal. Yani ben sizlerden biriyim aslında. Yani Ahmet'im, Mehmet'im, ne bileyim hani ne derseniz artık. Bir abiniz, bir kardeşiniz olarak görebilirsiniz beni. Yani samimiyetle burada bir takım bilgiler paylaşmak ve sizlere bir aslında e-ticaret tarafında bir rehberlik olması açısından bazı içerikler çekmeye karar verdim. Yani çünkü gördüm ki insanların gerçekten de Türkiye koşullarında şu anda geçim derdi, gerçekten de bir şekilde bir ek bir para kazanma modeline gerçekten ciddi anlamda ihtiyacı var. Yani buna ben de dahilim bu arada. Size böyle ne bileyim süslü süslü hayaller ya da işte atıyorum farklı farklı şeyler satmaya, pazarlamaya da gelmedim. Yanlış da anlamayın lütfen. Öyle bir niyetim yok. Sadece bir ilk videomda bahsettiğim gibi eğer bir süreç bu anlamda belli bir noktaya gelir, gelişirse sizlerden gelecek talepler doğrultusunda seve seve karşılıklı konuşarak bir destek, bir yardımcı olmak isterim. Aynı zamanda bir ortağım var. Biz de uzun bir süredir e-ticaretin farklı alanlarında çeşitli denemeler yapıyoruz. İşte Amazon, eBay, ondan sonra dediğim gibi Shopify. Bunlarla alakalı çeşitli tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Burada çünkü bu yolda bizim de çok inişlerimiz, çıkışlarımız, tecrübelerimiz, yapılmaması gereken ve yapılması gereken detaylarla alakalı çok önemli ve değerli bilgiler olduğuna inanıyorum ben. Bizim en büyük sıkıntımız tabii bu arada, yanlış anlamayın, sermaye ve bütçe, açık konuşmak gerekirse. Çok güzel fikirlerimiz, çok güzel edindiğimiz tecrübeler olmasına rağmen bazı şeyleri ilerletemiyor olmamızın tek sebebi maalesef günümüz şartlarında işte takdir edersiniz ki bütçe. Bu anlamda Bunlarda da ben değineceğim tabii videolarımda. Neler yaşadık, bu bizi nerelere sürükledi ve bundan sonrasında da neler yapmayı hedefliyoruz kısmında da ben bazı bilgiler de kendi özelimizde vereceğim. Biz bu yolda devam ediyoruz. İstikrarlı ve kararlı bir şekilde. Her ne kadar bazı inişler çöküşler olsa dahi bundan en önemlisi ilk videomda bahsettiğim gibi vazgeçmemek arkadaşlar. Ne olursa olsun, hangi etkenlere maruz kalırsanız kalın, asla bir şekilde vazgeçmemeniz gerekiyor. Başarı böyle geliyor. Yani hayatın her açısından değerlendirdiğiniz zaman durumu bence zaten bu karşınıza çıkacaktır. Yani bir spor salonuna yazıldığınız zaman klasiktir. <laughs> Benim de başıma gelmiştir. Yıllık üyelik yaparsınız. Gidersiniz, bir ay bile toplamda gitmemişsinizdir. Karşılığında bir şey beklersiniz. Ya ben yazıldım ama olmadı yani hani falan. Aslında o değil. Yani siz yapamadınız gibi. Yani örnekler çok vardır çoğaltarak. Siz de yorumlara atabilirsiniz <laughs> varsa böyle başarısızlık hikayeleriniz. Özel hayatınızda veya işte iş hayatınızda. Yani bunlar oluyor. Önemli olan bunlardan sizin daha çok motive olup da çıkabiliyor olmanız sizi başarıya götürüyor. Yani bunu lütfen bu şekilde algılayın. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Hatta uzadı bile. Dediğim gibi samimi, dürüst, e-ticaretin 5N 1K'sı dedim ben ismime. <laughs> Normalde. Ve yani e-ticaretle alakalı gerçekten de hani herkesin aklındaki soruları, herkesin aklındaki işte atıyorum düşünceleri mümkün mertebe dilimin döndüğünce tecrübem doğrultusunda cevaplamaya çalışacağım. Herkese selam olsun. Herkese yaptığı işte başarılar diliyorum. Umarım bir nebze de olsa bir faydam dokunur sizlere. Umarım samimi, güzel bir şekilde burada çoğalarak devam ederiz. Ve hep beraber büyüyüp benimle beraber sizler de etrafınızdaki insanlara belki de destek olursunuz. Birbirimize umarım faydamız olur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yakında dediğim gibi ben trafikte sadece video çekme fırsatı yakalayabiliyorum zaman yetmediği için. Bunu da böyle değerlendirmeyi düşündüm. Görüşeceğiz. Yani sürekli böyle sık sık trafikte, İstanbul trafiğinde video çekeceğime inanıyorum size. Biraz sıkılabilirsiniz belki. Müsait olduğunuz zamanlarda bakarsanız, en azından bir değer verirseniz bu konuştuğum şeylere sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.